2, 1.
Trabzonspor Ferençvaroş mücadelesinin ilk yarısı 1-0 sonuçlandı. Trabzonspor belki de son 5-10 haftanın en iyi maçını çıkarmış diyebiliriz. Bu sezonun en iyi oynadığı maçlardan birisini oynadı. Orta saha kurgusu ve hücum hattıyla farklı bir kadroyla çıktı Trabzonspor. Özellikle Trezeguet'in bulunduğu kanattan oldukça etkili ataklar yaşandı. Abdülkadir de sağ kanatta çok iyi işler yaptı. Bugün farklı iki kanat rotasyonu var Trabzonspor'da. İki oyuncunun Yusuf Yazıcı'yla iletişimini izliyoruz. Orta sahada zaten Bakasetas'ı anlatmaya gerek yok. Mükemmel bir golle direğin sesini de burada duyduk. Öne geçiren golü atmayı başardı. Savunma hattına çok iş düşmedi bu mücadele. Çünkü Ferençvaroş çok fazla pozisyon yakalayamadı. Hatta hatırladığım kadarıyla hiç pozisyonları da yok. Trabzonspor oyunun tek hakim olarak oyunu sürdürüyor. Tabii Monaco maçından biraz sonra haberini alacaklar. 2-0 Monaco önde. Bu moralleri bozacak mı ikinci yarı hep beraber göreceğiz.